Macit arıyor. Bir dakika. <clears throat> Alo Macit.
Güzel gözlüm. Bütün gün seni arayamadım, özür dilerim.
İsabet olmuş. Zaten ben de seninle öyle çok konuşmak istemiyordum. Ben o kavgayı ömrüm boyunca unutmayacağım Macit.
Neriman, bunu yapmak zorundaydım. Artık aramıza hiç kimse girsin istemiyorum. Hiç kimse, anladın mı? Sen sadece benimsin. Güzel gözlüm. Sana geldim.
Bana mı geldin? Nasıl yani? Mahallede misin?
Evet. Evden çıkabilir misin?
Hayır Macit, çıkamam. Lütfen gider misin buradan?
Uzatma işte, çık.
Hayır, gitmeyeceğim Neriman. Seni bekliyorum.
Macit, lütfen git. Gelemem diyorum sana.
Ha tamam, beş dakikaya buradasın yani. Tamam bir tane. Ben de seni seviyorum.
Macit, hayır dedim.
Bundan sonra senin her sözün bana evet. Her bakışında tamam demek Neriman.
Gelmeyeceğim Macit. Tamam mı? Kapatmış.
Ay niye gitmiyorsun ki ayrıca?
Çünkü korkuyorum Fahriye. Tekrardan Şinasi ile karşılaşacaklar diye korkuyorum, anladın mı?
Tamam canım, onda haklısın da.
Neyse. Yani gelmediğimi anlayınca gider herhalde, değil mi?
Gider Neriman, gider.
Gelemem, işim var.
Ya oğlum o kadar hazırlık yaptım ya. Allah Allah. Gel zaten kederliyiz kaç gündür.
Belli olmaz. Yarın başka bir gün olabilir. Çok şaşırabilirsin.
Vallahi birader bak. Benden habersiz bir halt yiyorsan harbi diyorum fena çizerim ha.
Cihan. Yarın biraz şaşıracaksın kardeşim. Ama düşündüğünde bana hak verip anlayacaksın. Bunu niye yaptın diye sormayacaksın.
Merak etme sormam. Zaten ne yapıyorsan Neriman için yapıyorsundur.
Neriman için.
Ş- Şinasi, alo. Ey yarabbim ya.
Ay ne oldu, pişman mı oldun? Ha? Ara ara.
Gitmiş mi diye merak ettim Fahriye. İnatçı şey.
Sensin o inatçı.
Macit de peki?
O ısrarcı. Ay canım ya, hiç vazgeçmedi senden, farkında mısın?
Çalıyor. Kapattı.
Kapatır tabii. E, adamda da sabır bir yere kadar değil mi? Ben olsam ben de kapatırım. Hiç acımam sana. Süründürürüm hatta seni.
Ya sağ ol Fahriye.
Hayır yani niye gitmiyorsun anlamıyorum ki. Adam gelmiş işte kapına aşık aşık.
Fahriye çünkü Macit'le Şinasi çok büyük kavga ettiler. Ben onların tekrar karşı karşıya gelmesini istemiyorum.
Hmm, oldu canım. Sen de haklısın tabii.
Haklıyım evet.
Üzülme be Neriman. Gerçekten valla. Yarın Macit'le sabah Hisar'da kahvaltı edersiniz. Sonra Bebek sahilde turlarsınız. Sonra Arnavutköy'de balıkçıya gidersiniz. Sonra da hop hop kop kop İstanbul geceleri falan. Ha? Ay adam ısrarla mahallede görüşmek istiyor seninle. Sen de haklısın tabii. O kadar çok gidecek yeriniz var ki. Böyle ısrarla mahallede mahallede görüşelim falan. Terbiyesiz herif.
Susar mısın?
Susmam canım. Çünkü bu sefer ben haklıyım.
Ah be oğlum Şinasi, aç şu telefonu. Neredesin ya?
Sen eksik kalansın, yalansın artık. Yerin yok düşlerim, hayallerimde.
Aynen öyle be. Aynen öyle.
Sen eksik kalansın, yalansın artık.
Yine karakollara düştü yolumuz Nezahat. Bu sefer kesin kurtulamam ben. Allah'ım ne bitmez çilem varmış.
Anne biraz sakin olur musun?
Olamam canım, olamam. Hapis damlarına düşecek olan benim. Nasıl sakin olayım?
Ya bulunur bir yolu, hemen her şeyi abartma.
Şinasi bir gelmedi ki oturup konuşalım. Ne zaman eve lazım olur ortada yok. Kesin Neriman'ın peşindedir. Ay Şinasi. Neriman yüzünden kendini de ziyan etti, bizi de. Nezahat. Ay şimdi ne yapacaklar bana?
Bunu kaderin saçlarına dalmadan önce düşünecektin.
Öldürmediğime şükretsin.
Hay ana oğul ikiniz de aynısınız. Konuşarak çözemiyorsanız ya vurun kırın dövün ya alın canını kurtulun.
Aynı şey değil hanımefendi. Aynı şey değil. Hem bana baksana sen. O kader karısı senin gül gibi nişanın bozulmasına sebep oldu. Sen neredeyse teşekkür edeceksin. Ne oluyor sana? Nişan bozuldu diyorum, nişan. Hiç mi üzülmedin?
Ben...
Ne ben?
Kapıya bakayım.
Ey Allah'ım. O kadar şu merdivenlerden düştü. Tövbe yarabbim tövbe. Sen günah yazma.
Cihan?
Vallahi Nezahat bacım kusura bakma bu saatte rahatsız ettim de Şinasi'yi çağırsana.
Evde değil ki. Biz de seni ne zannediyorduk?
Yok vallahi ben fena halde yalnızım. Tamam tamam telaş yok. Ben bulurum kardeşimi.